Herkese merhabalar. İstanbul Teknik Üniversitesi mat 104 Matematik 2 dersinin 2022 bahar dönemi final sınavının sorularının çözümlerini yapıyoruz. Birinci soruda genel terimi AN eşittir şeklinde toplamlar verilmiş. Genel terimi bu olan dizi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bunun limitini bulmaya çalışıyoruz. AN'i ortaya yazalım. Sandviç teoremi kullanarak bunun limitini bulabiliyorum. 1 bölü karekökün içinde 2 artı 2n kare böyle devam etmekte ve 1 bölü karekökün içinde n artı 2n kare. Şu sağ tarafı sığmayacak. Şunu tekrar alayım. Şuraya çekeyim. Bundan daha büyük ve bundan daha küçük genel terimler bulmaya çalışacağız. Burada n tane terim var. Bunların içinde en büyüğü hangisidir? En büyüğü budur. Paydası küçük olan daha büyüktür. Buradaki her bir terim yerine en büyüğünü yazarsak, bunların içindeki en büyüğü, hepsinin yerine bunu yazarsam bunların toplaması kolaylaşacak. 1 artı 2n kare. Bunların hepsinin toplamı hepsi aynı olduğu için burası n bölü karekökün içinde 1 artı 2n kare gelir. A n olsun burası. Sol tarafa ne yazabiliriz? Sol tarafa da aynı mantıkla bunların içinde en küçüğü hangisi? Bu. Hepsinin yerine en küçüğünü yazarsam toplamı küçültmüş olurum. 1 bölü n artı 2n kare şeklinde her bir terimin yerine bunu yazıyorum. En küçüğünü yazıyorum. Burada da hepsinin aynı olduğu için bunların toplamı n bölü karekökün içinde n artı 2n kare gelir. A n bunların arasındadır. Hepsine limit uygularsak limit n sonsuza giderken aşağıya yazalım. Limit n sonsuza giderken n bölü karekökün içinde n artı 2n kare küçük eşit olmalı. Limit n sonsuza giderken a n, o da küçük eşit olmalı. Limit n sonsuza giderken n bölü karekökün içinde 1 artı 2n kare. Bunların limitleri 1 bölü kök 2'dir. Çünkü dereceleri eşit varsayabiliriz. Aşağıda karekök var. Kare olması önemli değil. Kare karekökten dışarı çıkınca n'in birinci kuvveti diye çıkar. Her ikisinin de kuvveti eşit. Hem payın hem paydanın kuvvetleri eşit olduğu için katsayılar oranına eşit. Yukarıda 1 var, aşağıda kök 2 var. Limit n sonsuza giderken an limiti 1 bölü kök 2'den büyük olacakmış. Aynı şeyi söyleyebiliriz burada da.
Katsayılar oranından 1 bölü kök 2 gelir. Bunun limiti, o halde bunun limiti eşittir 1 bölü kök 2'ye. AN genel terimin limiti var. 1 bölü kök 2 çıktı. O halde bu dizimiz 1 bölü kök 2'ye yakınsar. İkinci soruda AN pozitif terimli yakınsak bir seri olsun. Eğer limit n sonsuza giderken n üzeri p çarpı AN eşittir 2 ise p için hangisi doğrudur? Limit karşılaştırma testi kullanılabilir demiş. Tipini bildiğimiz bir seri var. Şöyle yapalım. Bn'i 1 bölü n üzeri p diye seçersem limit n sonsuza giderken şunun yakınsaklığını inceliyoruz diye varsayalım. AN bölü Bn oranından AN bölü 1 bölü n üzeri p, 1 bölü n üzeri p, n üzeri p'ye yukarı çıkar. Bu şekilde yazılır. Bu limitin 2 olduğunu söylemiş. Şimdi düşünelim ki şunun yakınsaklık, ıraksaklığı hakkında bilgimiz yok. 1 bölü n üzeri p serisiyle kıyaslama yapıyoruz. Limit karşılaştırma yapıyoruz. Limiti 2 çıktı. Bu oranın limiti 2 çıktı. Bu ne anlama gelir? Her ikisi de aynı karakterdedir. Her ikisi de aynı karakterdedir ve AN'nin yakınsak olduğunu biliyorsam bunun da yakınsak olması gerekir. Bunun yakınsak olması da neye bağlıydı? P'nin birden büyük olmasına bağlıydı. P birden büyük olamaz. P birden küçük veya eşit olamaz. Düzeltiyorum. P birden büyük olmalı. Üçüncü soru oldukça kolay bir soru. Bunu önce basit kesirlere ayırma yapalım. 1 bölü n artı 2 çarpı n artı 3 şeklinde çarpanlarına ayrılabilir. Şunu 3 ve 2 diye ayırırsak. Bunu da a bölü n artı 2 artı b bölü n artı 3 şeklinde yazarsak 1 eşittir. Birinciyi n artı 3 ile genişlettiğimiz için a n artı 3a, ikinciyi n artı 2 ile genişletiyoruz. B n artı 2b. N'lerin katsayıları a artı b bu 0 olmalı. 3a artı 2b de 3a artı 2b de 1 olmalı. Birinciden b eşittir eksi a olması gerekir. B yerine eksi a yazarsak bu denklemde a eşittir 1 gelir. A eşittir 1 olursa b'nin eksi 1 olması gerekir. O halde biz bunu 1 bölü n artı 2 çarpı n artı 3'ü 1 bölü n artı 2 eksi 1 bölü n artı 3 olarak yazabiliriz. Kısmi toplamlar dizisini oluşturalım. Kısmi toplamlar dizisi ne demekti? Nereden başlıyor? Bu 3'ten başlamış. A3, A4, A5. Herhangi n tanesinin, ilk n tanesinin toplamı nedir?
A3, n yerine 3 koyarsam 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. 4 koyarsam artı 1 bölü 6 eksi 1 bölü 7. Bu şekilde devam eder. N koyarsam 1 bölü n artı 2 eksi 1 bölü n artı 3. Burada eksi artı eksi artı eksi artı şeklinde gittiği için Sn, yani ilk n tanesinin toplamı 1 bölü 5 eksi 1 bölü n artı 3 gelir. Biz sonsuz tanesinin toplamını istiyoruz. Sn'in limitini aldığımız zaman bu serinin toplamını bulmuş oluruz. Sn'in limitini almak ne demek? N sonsuza giderken limitine bakmak ne demek? Bu böyle sonsuza kadar devam ediyor demek. Şunun limitini aldığımız zaman ne gelir? Şu kısım zaten 0 geldiği için burada sadece 1 bölü 5 gelir. Yani bu serinin toplamı 1 bölü 5 sonlu çıktığı için 1 bölü 5'e yakınsar. Dördüncüsü AN artı 1 bölü AN oranının limitini vermiş. 3 çıkmış. Ve AN ile BN arasında böyle bir kıyaslama, böyle bir eşitsizlik var. Hangisi doğrudur? Bu oran testi düşünülebilir. Oran testi kullanıldığı varsayılabilir. Ona denk gelmekte. Şöyle bir serimiz olsun. AN diye bir seri olsun. Bunun yakınsaklığı, ıraksaklığı oran testi kullanılarak hesaplanabilmekteydi. Limit n sonsuza giderken AN artı 1 bölü AN oranına bakıyorduk. Bunu burada kaç çıktığını vermiş. 3 çıkmış. Eğer bu birden büyük olunca ne diyorduk? Iraksak diyorduk. O halde bu serimiz ıraksaktır. AN'in ıraksak olduğunu söyleyebiliriz. Iraksak ne demek? Bunun toplamı sonsuz demek. Bu serinin toplamı sonsuz. Sonsuzdan daha büyük bir serinin toplamı da sonsuz olmak zorunda. Sonsuzdan büyük bir şey daha da sonsuzdur. Daha da büyük bir sonsuzdur. O halde BN serisi ıraksaktır. Direkt karşılaştırma testi. Beşinci sorudayız. Fx eşittir kosinüs 2x fonksiyonu Maclaurin seri açılımında x üzeri 4 teriminin katsayısı nedir? Burada Maclaurin seri açılımını bilmemize gerek yok. Formülünü bilsek yeterli. Bu fonksiyonun Maclaurin seri açılımını ezbere bilmemize gerek yok. Formül neydi? Nasıl hesaplanıyordu? F'in n'inci dereceden türevinin sıfırdaki değeri, Maclaurin demek sıfırdaki seri açılımı demek. X üzeri n bölü n faktöriyel. Burada ne istiyor? X üzeri 4'lü terim istediği için n eşittir 4 koymamız isteniyor. N eşittir 4 koyunca dördüncü türevine ihtiyacımız var. Türevlerini hesaplayalım. Dördüncü türevi lazım. Fx eşittir kosinüs 2x. Türevine bakalım. Kosinüsün türevi eksi sinüs. İçinden de 2 geldiği için eksi 2 sinüs 2x. İkinci türevi eksi 4 kosinüs 2x gelir.
Üçüncü türevi eksi 8 değil artı 8 artı 8 sinüs 2x gelir. Ve son olarak dördüncü türevi 16 kosinüs 2x gelir. Dördüncü türev için şu kullanılacak. Burası 4 geldi. Bunun sıfırdaki değerine ihtiyacımız var. F'in dördüncü türevinin sıfırdaki değeri kosinüs 0 1 olduğu için 16. Şuraya 16 yazmam gerekiyor. X üzeri 4'lü terimin katsayısı 16. Bir de aşağıda ne görüyoruz? Faktöriyel, n faktöriyel, 4 faktöriyel. 4 faktöriyel de 24 olduğu için 16 bölü 24. 8'in 2 katı ve 3 katı olduğu için cevabımız 2 bölü 3 gelir. Altıncı soruda an bölü n üzeri n serisi. AN'ler verilmiş. 1, 2, 3. 3 tane şıkkımız var. 3 tane öncülümüz var. Bunları inceliyoruz. AN bölü n üzeri n. Birincisine bakalım. N eşittir 1'den sonsuza AN ln n üzeri n. Aşağıda da n üzeri n var. Ben bunları ortak bir parantezin n'inci kuvveti olarak yazabilirim. Burada n'inci dereceden bir kuvvet gördüğüm için kök testi kullanabilirim. Limit n sonsuza giderken n'inci dereceden kökün içine bunu yazıyoruz. Ln n bölü n üzeri n. Bu kökle bu kuvvet birbirini götürür. Ln n bölü n kalır. Ln n bölü n limiti sıfırdır. Çünkü aşağısı daha büyüktür. Ya da L'Hopital'le devam edilebilir. Yukarısı ve aşağısı sonsuz bölü sonsuz geldiği için L'Hopital yapılabilir. 1 bölü n, aşağıda 1 var. 1 bölü n olur düzenlersek n sonsuza gittiği için 0 gelir. Kök testinde 0 çıkması, yani birden küçük çıkması ne anlamı geliyor? Bunun yakınsak olduğunu söylüyor. Bu yakınsaktır. Bir doğru o halde. Bir doğru. 2'ye bakalım. 2'yi de aynı şekilde yapabiliriz. İkincisi limit n sonsuza giderken şunu öncelikle 2 üzeri 2n diye yazabiliriz. Bunu da 4 üzeri n diye yazabiliriz. 4 üzeri n, aşağıda da n üzeri n var. 4 bölü n'in n'inci kuvveti olarak yazabiliriz. Limit değil, seri yazacaktık buraya. Seri n eşittir 1'den sonsuza kadar. Yine kök testi uygularsam n'inci dereceden kökün içinde 4 bölü n üzeri n. Bunlar birbirini götürür. Kökle kuvvet birbirini götürür. N sonsuza gittiği için 0 olur. 0 birden küçük olduğu için bu serimiz yakınsak olmalı. Iraksak dediği için ikincisi olmamalı. Cevap yalnız 1 olur.
3'e de bakalım. 3'te de aynı şeyleri söylersek 3'te serimiz n eşittir 1'den sonsuza n faktöriyel bölü n'in n'inci kuvveti olarak yazılabilir. Yine kök testi kullanırsam n'inci dereceden kökün içine yerleştirelim bunu. Bu kuvvetle bu kök birbirini götürür. N faktöriyel, n faktöriyeldeki n'ler sadeleşirse n-1 faktöriyel kalır. N de sonsuza gittiği için bu sonsuz olur. Yani birden büyük. Birden büyük çıktığı için bu ıraksak olur. Yakınsak dediği için 3 doğru değil. 7. soruda bir cisim var. Bu cismin küresel koordinatlardaki hacmi nasıl yazılır? Bu şekli çizmeye çalışalım. Önce şuradan başlayalım. Bu şekil nedir? Y eşittir karekökün içinde 2z eksi z kare eksi x kare. Y'lerin burada pozitif geldiğini görebiliyoruz. Y'ler pozitiftir. Zaten sıfırdan da büyük dediği için negatif olma ihtimali yok. Y'ler pozitif. Yani eşittir dersem pozitif. Burada küçük dediği için negatif de olma durumu var ama alttan da y büyük sıfır dediği için y'ler pozitif gelecek. Bunu dikkate alalım. Karelerini alırsak y kare eşittir 2z eksi z kare eksi x kare. Hepsini düzenlersek bir tarafa atarsak x kare artı y kare artı z kare eksi 2z gelir diğer tarafa atınca. Bu da z eksi 1'in karesi eşittir 1 şeklinde yazılabilir. Bu ne geldi? Bir küre. Onu bir çizelim. X, Y ve Z. Merkezi X, Y ve Z. Merkezi 0, 0, 1 olan şöyle. Yarıçapı 1 olan bir küre. Şurası 2 noktası, burası 1 noktası. Bu tamam. Y'ler pozitif olacakmış. Buralarla işimiz yok. O halde kürenin sağ tarafında işlem yapmamız gerekiyor. Y'ler çünkü pozitif olması gerekiyormuş. Şu nedir peki? Bu da düzenlersem ben bu şekilleri z eşittir 1 eksi karekökün içinde 1 eksi x kare, z eşittir 1 artı karekökün içinde 1 eksi x kare dersem buradan z eksi 1, z eksi 1 ne gelir? Artı eksi karekökün içinde 1 eksi x kare. İki denklemi birleştirdim. Çünkü ayrı ayrı incelemeye gerek yok. Kare alırsam burada z eksi 1'in karesi eşittir 1 eksi x kare olur. Bu da x kare artı z eksi 1'in karesi eşittir 1 olur. Bu denklemi düzenlediğim zaman bu geldi. Bu nedir? Bu bir silindirdir. Neden? Y eksik y her şey olabilir. Bu nedir normalde? Bir çember. X'i 0, z'si 1 olan şu y, x, z düzleminde çizdiğimiz zaman x, z düzleminde bir çemberdir. Bunu ben her yerde y'nin her tarafını çizebildiğim için şöyle bir şekil olacak. Y'nin her tarafını çizebildiğim için y boyunca ilerleyen bir Bir nedir? Silindir. Ortasında top var şöyle. Tam içinde, çünkü buralar ikişer olduğu için tam içinde bir top var. Ve böyle bir silindir var. Bu silindirin tam içinde bir top var diye düşünebiliriz. Tamam. X'ler de eksi 1 artı 1 arasında olsun dediği için şu topun tam uç noktası x tarafında, buradan baktığımız zaman tam uç noktası zaten eksi 1'e gelir. Diğer uç noktası da artı 1'e gelir. Peki hangi kısım sorulmakta? Arada sınırlandırılan alan dediği için şurası olmak zorunda. Aslında burada silindirle hiçbir işimiz yok. Biraz kafa karışıklığı olmuş. Kafa karışıklığı meydana getirebilir. Silindirle alakalı bir işimiz yok gibi gözüküyor. Çünkü bu arada kalan x'ler eksi 1 ile artı 1 arasında olacak. Y'ler pozitif olacak. Yani buranın sağında olacak. Y'ler pozitif. Y'ler şundan küçük. Bu denklemde küre. Kürenin içinde olacak. Ve şunu da incelediğimiz zaman şu çemberi bulmuştuk. Bu çember değil, y'ler eksik olduğu için y'nin her tarafında bu çemberi çizebildiğim için y boyunca ilerleyen bir silindir meydana gelir. Ortada kalan, arada kalan kısım da şu kısım olmuş olur. Y'ler pozitif dediği için bu kürenin sağı. Peki gelelim hacmi yazmaya. Küresel koordinatlarda yazacağımız için rho kare sin phi bu fix olarak yazılması gerekir. D rho d phi d theta. Burada rho ne demekti? Rho ne demekti küresel koordinatlarda? Orijinden başlayan şu kırmızı doğru parçaların uzunlukları. Gördüğümüz gibi hep değişkenlik gösteriyor. Bunu nereden elde edebilirim? Şu denklemi açtığımız zaman, x kare artı y kare artı z kare eşittir 2z elde ederim. Yukarıda da şuradan da bulabiliyoruz bunu. Kutupsal değil küresel koordinatlardaki dönüşümlerimiz x eşittir rho sin phi çarpı cos theta, y eşittir rho çarpı sin phi çarpı sin theta ve z eşittir rho cos phi idi. X kare artı y kare artı z kare hepsinin kareleri alıp toplanınca şunu bulursunuz. Rho kare çarpı sin kare phi. 2 çarpı cos, cos da rho çarpı 2 çarpı z, o da rho cos phi olduğu için bu gelir. Pardon, şunu düzeltiyorum. X kare artı y kare artı z kare sadece rho kareyi verir. Buradan rho'ların birer tanesini atarsak rho eşittir 2 cos phi'dir. Bu kürenin denklemi.
Bu kürenin üzerindeki noktalara gittiği için bu kırmızı doğru parçaları sıfırdan başlar. 2 cos phi'ye kadar devam eder. Phi açısı neydi peki? Phi açısı bu kırmızı doğruları z ile hangi açı yaparak başlatabilirim? Hangi açıda bitirmem gerekir? 0 derecede başlıyorum. Böyle taramaya devam ediyoruz. Tarıyoruz, tarıyoruz, tarıyoruz ve pi derecede bitirmem, pi bölü 2'de bitirmem gerekiyor. O halde phi açısı sıfırdan pi bölü 2'ye kadar. Teta ise, teta ne demekti? Tepeden baktığımız zaman gördüğümüz iz düşüm yardımıyla hesaplanabilir. Tepeden baktığımız zaman biz ne görürüz? Y'ler pozitif olacağı için şöyle bir çember görürüz. Y'lerin pozitif kısmında bir çember. Çünkü yukarıdan baktığımız zaman burada bir küre var. Küre x, y üzerine dik iz düşümü bir daire olur. İçi dolu bir daire. Ama y'ler pozitif olacağı için bunun üst kısmı olmuş olur sadece. Teta o zaman sıfırdan başlar. Pi'ye kadar gider. Bunu sağlayan şıkkımız B şıkkı. 8. soru geometrik seri sorusu. Bunu önce geometrik seri formatına sokalım. N eşittir 2'den sonsuza 2 bölü 5'in n'inci kuvveti diyebilirim. Ayrı ayrı bölme yaptığımız zaman. Ve iki tane serinin toplamı olarak ayırayım ben bunları. Buradan da eksi 1 bölü 5'in eksi 1 bölü 5'in n'inci kuvveti. İki tane serinin toplamı şeklinde ayırdım. Bunlar geometrik seri. Geometrik serinin toplam formülü vardı. 1 bölü 1 eksi x. Neydi? X üzeri n. Bu serinin toplamı buna eşitti. N eşittir sıfırdan sonsuza. Ama ne zaman buna eşitti? Mutlak değer x birden küçük olduğu zaman, yani x'ler eksi 1 ile artı 1 arasında olduğu zaman bu serinin toplamının buna eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada da bu sayılar eksi 1 ile artı 1 arasında olduğu için bu formül kullanılabilir. 1 bölü 1 eksi x. Ama dikkat edersek nereden başlıyor? Kuvvet sıfırdan başlıyor. Burada kuvvet 2'den başlıyor. Burada kuvvet 2'den başlıyor. Bunları düzeltmemiz gerekir. Kuvvet 2'den başlıyorsa şöyle yapabilirim. 2 bölü 5'in karesi. 2 tane fazlalık var elimizde. O fazlalığı aldım dışarı. 2 bölü 5'in n'inci kuvveti vardı. N eksi 2. kuvveti oldu. İki tanesini dışarı almış olduk. Burada da aynı şekilde eksi 1 bölü 5'in karesini dışarı aldım. N eşittir 2'den sonsuza eksi 1 bölü 5'in n eksi 2. kuvveti. Şu an kuvvetler sıfırdan başladığı için toplam formülü kullanılabilir. 1 bölü 1 eksi x formülü. 4 bölü 25, 1 bölü 1 eksi x, 1 bölü 1 eksi 2 bölü 5 artı 1 bölü 25, 1 bölü 1 eksi eksi 1 bölü 5. Buradan 3 bölü 5 ters çevirdiğim zaman 5 bölü 3 gelir. 5 bölü 3 artı 1 bölü 25. Burası 6 bölü 5 ters çevirince 5 bölü 6 gelir.
Şurada 5'ler sadeleşirse aşağıda 5 kalır. 4 bölü 15 kalır. Burada da 5'ler sadeleşince 1 bölü 30 kalır. Bunu 2 ile genişletirsek 8 artı 1 bölü 30, 9 bölü 30, 3 ile sadeleştirilirse 3 bölü 10 gelir. 3 bölü 10 A şıkkı. 9. soruda serimiz var. Bu seri B'nin hangi değeri için yakınsaktır? Bu seride çarpımsal fonksiyonlar çok fazla olduğu için faktöriyeller var, B üzeri n'ler var. Hepsi çarpımsal olduğu için oran testi işimizi görür diye düşünüyorum. A n artı 1 bölü A n oranının limitine bakıyoruz. Şuna A n dedik. Limit n sonsuza giderken A n artı 1, n gördüğümüz yere n artı 1 yazıyoruz. B üzeri n artı 1 oldu. Burada da n artı 1 faktöriyelin karesi oldu. N artı 1 faktöriyel çarpı n artı 1 faktöriyel diye ayırayım. Aşağıda ise 2n artı 2 faktöriyel olur. N yerine n artı 1 koyduğumuz için. Bu a n artı 1 bölü a n olduğu için a n'i ters çevirip çarparız. Bn aşağıya geçer. N faktöriyel, n faktöriyel, n faktöriyelin karesi. 2n faktöriyel de yukarı geçmiş olur. 2n faktöriyel, 2n artı 2 faktöriyel. Burada 2n artı 1 ve 2n artı 2 çarpanları kalır. Şurada n artı 1 faktöriyeller, n faktöriyeller birbirini götürür. Burada n artı 1, burada n artı 1 kalır. B üzeri n'ler de birbirini götürür. B kalır. Şu limitlere bakarsam n artı 1 bölü 2n artı 1. Bu limit 1 bölü 2'dir. Bu limit de 1 bölü 2'dir. N artı 1 bölü 2n artı 2. B de sabit olduğu için yukarıda B 1 bölü 2 1 bölü 2 dedik. B bölü 4 gelir. Oran testinde yakınsaktır diyebilmemiz için bunun 1'den küçük olması gerekir. O halde B'nin 4'ten küçük olması gerekir. 4'ten küçük A şıkkı var 3. 10. soruda bir dönüşüm verilmiş. U eşittir 2x eksi y, V eşittir 3x artı y. Bu dönüşümün Jakobiyeni nedir? Bu dönüşümün Jakobiyeni nedir? Bunun tanımı neydi? X'in U'ya, X'in V'ye göre türevi, Y'nin U'ya, Y'nin V'ye göre türevi. Baktığımız zaman burada X ve Y'nin U ve V cinsinden fonksiyonları olarak elimizde yok. X ve Y'ler U ve V'nin fonksiyonları olarak elimizde yok ama elde edebiliriz. Nasıl? İki şekilde yapabilirim ben. Daha önceki videolarımızda da çalışma sorularında da çokça yapmıştık. İstersek bunu U'nun X'e, U'nun V'ye, U'nun Y'ye göre türevi, V'nin X'e, V'nin Y'ye göre türevi şeklinde de yapabiliriz. Yani bunun tersini alarak da yapabiliriz.
Ya da buradan x ve y'yi u ve v cinsinden elde edebiliriz. Buradan siz bakabilirsiniz. Ben bu şekilde devam edeyim. X'ini toplayınca u artı v eşittir 5x. U artı v bölü 5 x yapar. X eşittir u artı v bölü 5. Şuradan y ne gelir? Y eşittir v eksi 3x olarak bulunabilir. V eksi 3x. 3 ile çarparsam 3u artı 3v bölü 5. Buradan 5v 3v çıktığı için 2v eksi 3u bölü 5 gelir. X ve y'yi u ve v cinsinden elde ettik. Şurayı sileyim. Ben buradan devam edeyim. Bir matris var. 2'ye 2'lik bir matris. Bu matrisin determinantı bulunacak. X'in u'ya göre türevi. X'in u'ya göre türevi. X'in u'ya göre türevi 1 bölü 5. X'in v'ye göre türevi o da 1 bölü 5. V'nin, y'nin pardon, x'in u'ya göre x'in v'ye tamam. Y'nin u'ya göre türevi eksi 3 bölü 5. Eksi 3 bölü 5. Y'nin v'ye göre türevi 2 bölü 5. Bu matrisin determinantı nedir? Bunları çarparsak 2 bölü 25 eksi bunların çarpımından da eksi 3 bölü 25. O zaman bu artı oldu. Artı 3 bölü 25. 5 bölü 25'ten 1 bölü 5 gelir. Yani C şıkkı.